Abi.
Ana, yok ne abi lan? Abi ne? Abi ne abi? Abi, abi, abi ne? Hangi abi? Ne işin var kızım senin burada? Ne işin var burada? Heh.
Kapıya gelmiş o. Kapıya gel.
Bu.
Ha, aç susuz yazık param yok abi dedi. Aldım. Aldım içeri öyle.
Doğru mu?
Öyle mi Ozan? Öyle mi? Ne oldu sert erkeğe? Abin gelsin. O kim ya? Ateş olsa cürmüm kadar yer yakal. Direkt hadi hayırdır kim o lan falan diyordu.
Ben o kadar uzun cümle kuramam kanki. Ben değilim.
Şu hale bak, en yakın arkadaşım ve kardeşim. Vallahi çıldıracağım. Kardeşim ya, çıldıracağım.
Aa, bir dakika, o zaman temizlikçi senin kardeşin çıktı.
Aa, temizlikçi misin? Benim ev 2+1, loft. Kaça geliyorsun?
Hadi abla Allah aşkına hadi ya.
Ben sonra haberleşiriz.
Hadi kurban olayım hadi ya.
Ama abi demesin lazım
Dans
Tamam sağ olun.
olur.
etseydik.
Allah Allah.
Allah razı olsun.
Aa, ama tamam.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Sağ ol.
Bacatayı bekliyorum.
Çok bachata sen de.
Çok güzel. Kız kardeşim ve en yakın arkadaşım. Ulan ben az önce kardeşime yenge dedim lan.
Ben sana deme dedim kanki.
Sen... Oğlum bir de soruyorum diyorum ki tanıdık mı diyorum. Gibi diyorsun.
Böyle aranız çok samimi değil diye ben şey yap...
Senin aramızın da senin de ben.
Ama öyle olmaz.
Gel lan buraya gel.
Kanka
Gel buraya gel. Oğlum kaçma gel buraya.
arkadaşını mı döveceksin?
Gel buraya.
Ya.
Aklını alacağım senin aklını.
Ozan.
Gel buraya. Gel. Ben niye kaçıyorum? Ben niye kaçıyorum? Gel.
Yapma gözünü seveyim ya.
Abi dur ya.
Ama
Peki.
Yapma abi ya.
kanka insan insana yapmaz o.
Gitsin lan. Git. Kaçma lan.
Nasıl bu?
Kaçma. Gel lan buraya.
Bir dakika kanka.
Gel buraya gel.
Öyle bir şey.
Buraya gel. Oğlum bak gel buraya.
Gözünü seveyim. Girsene lan.
Gel buraya.
Ne oluyor ablacığım? Kafam!
Gel gel.
At, atma sakın!
Al. Al.
Abi! Sen...
Sana iyi oldu. Ne oldu?
Gel.
Ne yapıyorsun? Aa, ne oldu ablacığım sana? İyi misin ablacığım? Beynim! Ne oldu ablacığım? Ne oldu ablam?
Abla bu gizemli ilişkimizi öğrendi ya.
Kardeşimle en yakın arkadaşımın ilişkisi varmış ya.
Tamam, yabancıya gitmemiş.
Ona... O nasıl laf lan? O nasıl laf ya?
Ne?
Oğlum sen...
Kanka biz sevdik, aşığız lan.
Hı?
Ne aşkı lan?
Aşk tabii kanka. Beni vurdular. Ölmedim. Böbreğimi alıp dalağımın yerine koydular. Gene ölmedim. Beni sırtımdan bıçakladılar. Gene ölmedim. Senin için buraya geldim Keje.
Eşkıya.
Duygunun içine sıçtın aşkım ya.
Ya.
Çalışmadık mı buna ya?
Ya ama ben yapamıyorum işte.
Ya Allah Allah eşkıya öyle de sonunda bir...
Ya öf tamam. Sus. Abi ya.
Korktum.
Dur bakıyorum.
Abi biz birbirimizi seviyoruz ya. Aşığız biz.
Öyle mi lan?
Öyle kanka, seviyorsun.
Korktuk biz. Söyleyemedik sana ya.
Gördün mü bak? En yakın arkadaşımla kız kardeşim evleniyor.
Ha?
Ya evlilik değil.
Ha?
Yani biz şimdi birbirimizi tanıyoruz yani evlilik tabii sonra inşallah.
Tamam canım sonra işte yani. Seviyorsunuz yani öyle mi?
Evet.
Ama eyvallah arada sevgi varsa yani bize şey demek düşmez değil mi?
Ha? Aynen öyle.
Yani aşkın önünde kimse duramaz arkadaşlar.
Ha? Ne güzel konuşuyorsun ya.
Sağ olun. Yani bugün ya seviyorum, aşığım diyorsun. Bugün sen benim kız kardeşimle olursun. Yarın ben senin ablanla bir şey... Hani aşkın önünde kimse duramaz anlamında diyorum yani.
Oğlum sen imalı imalı konuşuyorsun, sen benim ablama mı yürüyorsun?
Yok lan. Yok yok, yürümüş gibi mi oldu? Hayır dedi zaten.
Hayır.
Yok ya yürümedim.
He.
Hayır dedi. Tamam yapacak bir şey yok o zaman eyvallah. Tamam gel.
Vallahi.
Ya abim ya.
Gel kardeşim gel tamam.
Oh şöyle ya.
Gel yengem.
Oh.
Yengem yok, yengem yok. Bunların hepsi zamanla oturacak.
Hepsi otur. Ne yapalım bacanak şimdi?
Tamam otur. Bacanak da köpek hemen alıştı. Ya ne bileyim hadi yemeğe memeye gidelim ya.
Ne bileyim şey. Vallahi.
Bir. Hadi tamam hadi hep beraber.
Hadi, hadi bunu kutlayalım.
Siz de kusura bakmayın ya.
Hadi gidelim.
Ya
Ha.
Vallahi hadi.
şunları da kaldıralım.
Hadi onları da...
Hadi gidelim.
Tamam tamam.
Ver ver ben alayım.
Ne oluyor lan?
Gel yavrum gel, ev boş diyorum gel. Ev boş yavrum gel.
Dayı!
Teyze.
Teyze!
Lan oğlum okulda olmayacak mıydınız siz? Ev boş tane.
Ay basıldık. Çık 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 çık.
Çık kaç, kaç.
Oğlum bu kardeşime, o teyzeme sizin ben. Gel lan buraya.
Dur.
Gel lan.
Abi.
Başlıyor şimdi mutfakta.